Gönül Dağı yeni bölümde neler olacak? İşte tüm detaylar. Başlamadan önce dizinin bitmemesini isteyenler kanalımıza abone olsun da sayımızı bilelim. Dün ikinci fragmanı yayınlanmıştı dizinin. Bu fragmanı yorumlayacak olursak ilk sahnede bizim zoborun oburluğu ile karşılıyor bizi dizi. Ramazan Mete Tokat'tan bana bir kebap getirmediniz mi diye yakınırken Ramazan ve Asuman çocuklarını bazen unuttuklarının farkına varıyorlar. Selami ile Rıfat arasındaki küslük gitgide artmış durumda. Sırf bu yüzden Selami kendi evinde çay yapıp termosa koyuyor ve Rıfat'ın dükkanından çay içmiyor. Sen de Rıfat ile Selami'nin barışmasını istiyorsan yorumlarda bunu belirtmeyi unutma. Gönül Dağı'nın bitmeyen enerjisi ve eğlenceli yapısıyla amcaoğulları yine bir şeyler peşinde. Bir dayak yiyorlar ve Ramazan kendisini acındırarak konuşarak Selami'yi gaza getiriyor. Selami de kim var kim yok topluyor ve tüm kasabalı komik sahnelerle karşımıza çıkıyor. Bayağı komik, güzel bir bölüm olacak. Tabi bu bölümde bazı hüzünlü sahnelerimiz de var. Gerçekten içimizin burkulacağı sahnelere yer veriliyor. Rıfat bence bu bölümde aklını başına alacak ve para hırsından arınacak. Son zamanlardaki para hırsından dolayı hem Mihriban'ı hem de ailesini çok ihmal etmişti. Şimdi ise paranın hiçbir öneminin kalmadığını anlayıp Mihriban ile ilgilenecek. Mihriban da diziye veda edecek gibi duruyor. Dediğimiz gibi yapımcılardan kesin bir açıklama olmasa da tüm bu olay örgüsü Mihriban'ın ayrılığına zemin hazırlıyor gibi. Bu konu hakkında herkes bir şeyler söylüyor. Eğer sizler de Gönül Dağı'nın Mihriban'ı diziden ayrılmasın diyorsanız hemen kanala abone olup yorumlara Mihriban ayrılmasın yazın. Bu sayede belki sesimizi duyurabiliriz. Şimdilik bizden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.